Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bisiklet oyunu oynuyoruz.
Adı e, Bisiklet Cehennemi arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlarım vardı da onlar oynuyor şu anda. O yüzden göremiyorsunuz. Arkadaşlar oyun çok zor. Oynanmıyor. Oyna! Arkadaşlar çok zor ama çok zor.
Benim için kolay böyle.
Çünkü sen bilgisayarda oynuyorsun.
Ben yani P C.
Ben telefondan oynuyorum.
Sen tel. Kısaltma kısaltma.
Tel. Telefon numarası kardeşim. Fuji! Olmuyor arkadaşlar. Çok zor. Şuradan da bas. Şuradan da bas. Şuradan da bas. Geçtim. Bundan sonrası kolay arkadaşlar.
Nesi kolay, sen bir şey bile geçemiyorsun.
Ha, böyle daha iyi.
Ya oğlum ben de bir yerde takılı kaldım. Oh my god. Çok iyi geçtim bir yerden. Böyle zıpladım falan.
Ya hayır.
Ya nasıl ya?
Arkadaşlar. Bakın şurada boynuzu var ya. Bir tane var. Kedili böyle. Arkadaşlar birinci videomu izlerseniz o çocuğu görebilirsiniz. O yüzden aşağıya linkini bırakabilir miyim bilmiyorum. Yazarsınız işte çıkar.
Adım arkadaşlar.
Boss. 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 Bana arkadaşlar istek atmayı istiyorsanız U yazın çıkarım. Arkadaşlar bakın yanımda benim kankam var. Bakın Erkam sıfır dokuz on beş.
Bu
Arkadaşlar bakın yanımdaydı da geçti. Bakın arkadaşlar bakın bu Erkam sıfır dokuz on beş. Evet o da var. Onda bir tane daha YouTube kanalımız var. Onu da şey yapmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı.
Abone ve like atmayı unutmayın. Adını yazayım. Gamer ailesi.
E G K.
Ya işte siz Gamer ailesi yazın. Biz çıkarız.
Veya E G K. E G K.
Arkadaşlar bisiklete ne oldu?
Kuzey E G K. Kuzey.
Bisiklete ne oldu?
Ya Kuzey E G K mıydı?
Tamam neyse işte. Arkadaşlar bisiklet yamuldu. Bu ne?
Arkadaşlar bisiklete bakın.
Welcome to this.
Bisiklet deberiyor. Esselası okunuyor arkadaşlar. Tam isabet. La bu ne? Ee, bozuk ya.
Lan. Welcome to
sekiz bin metre. Hayır ya. Arkadaşlar bu oyunu eskiden çok basitti. Şimdi o kadar zor yapmışlar ki. Tam is isabet ettirmek çok zor. Arkadaşlar çok zor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 hadi. Olmuyor arkadaşlar. Bakalım burada. Bir varmış. Ne diyorsun Arap? Suudi Arabistan. İngiliz. Abi ben Suudi hiç bilmiyorum.
Tamam anne.
Çok zor.
Evet. Ya yavaş yavaş gitmek lazım.
Arkadaşlar ben buraya geçtiğimde size şey yaparım. Arkadaşlar şurada kaslı mamut diye biri var. Arkadaşlar çok. Arkadaşlar yeniden başlatmaya karar verdim. Yani işte
Ee, baba.
annem aç
Erkan'a bay yaz, bay mı yazdı?
diyor.
Hayır. Boş ver Icardi. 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 Icardi.
Icardi çok doğru milyon dakika.
Hayır arkadaşlar. Çok iyi gitmiştim değil mi? Öldüm ya. Arkadaşlar videomuz böyle.